Faşist diktatörlüklerde ki günümüzde 20 yıldan beri devam eden bir durum. Az önce bir şey izledim. 428 milyar yani şu anda bir konu var ya, 1230 tonluk 1200 kamyon 1,5-2 senede ancak 50 senede ancak sayılabiliyor. Bu para nerede? Bir dakika. Man adasını falan söylemiyoruz. Yüzükle gelen ama dünyanın 8. zengini olan adamdan bahsetmiyoruz. Bahsederse tutukluyor çünkü. Diktatöryanın yapısı bu. Faşist diktatörya. Biz bunu yaşadık. Latin Amerika'da, Avrupa'da bunların hepsi yaşandı. Onun için hızla ama hızla demokrasi gerekiyor bu ülkede. Bu faşizme karşı.
Şu an demokrasi yok mu? Demokrasi yok mu ülkede?
Ne demokrasi ya? Biraz sonra şurada beni çevirip götürebilecekleri konusunu düşünüyorum şimdi. Acaba böyle söyledim diye.
O zaman siz seçimlerin adil bir şekilde yönetilmeyeceğini de düşünüyorsunuz.
Ne adili? Daha önce adil yönetildi mi ki? Neydi o? Yüksek Seçim Kurulu'nun yaptığı oyunlar bilinmiyor mu? Bilinmiyor mu? Ne oyunlar? Mezardakileri, örneğin mezarlıklardaki insanlar sayılmadı mı?
Mesela ne oyun?
Bir, onu bırak bir kenara. Son seçimde artan tüm şeyler, ne onun adı, ne diyordunuz? Şey gidip basıyoruz ya, mühürsüzler basılmadı mı? Neler yapılmadı ve yapacaklar. Yapmak zorundalar. Çünkü yoksa
Diyorum. Ben de onu diyorum.
hepsi yargılanacaklar.
Yargılanacaklar mı diyorsunuz?
Şart bu.
Bu seçim
İspanya'da nasıl olduysa, İtalya'da nasıl olduysa, Latin Amerika'da nasıl olduysa, Şili'de, Arjantin'de nasıl olduysa olacak bu, olmak zorunda. Başka bunun yolu yok. Bunlar hesabını ve ya doğruyu, yani yaptıklarının doğru olduğunu anlatmak zorundalar, bize yaptıklarının doğru olduğunu anlatmak zorundalar ya da kendilerini aklamak zorundalar. Bunun başka yolu yok. Çünkü hukuk diye bir şey de kalmadı bu ülkede. Efendim? He? Şili'de ölümüne pahasına o çocukların nasıl konuşuyorsa, Küba'da o çocuklar nasıl konuşmuşlarsa, tamam mı? Vietnam'da nasıl konuşulmuşsa, ölümü göze alarak konuşulmuşsa, eğer biz bunu göze almazsak, eğer bedel ödemeyi göze almıyorsak, tamam mı? Bu ülkede insani hiçbir durum gelişmez. 1940'lardan beri zaten emperyalizme teslim olmuş, şimdi de Siyonizme ve İngiliz emperyalizmine teslim olmuş bir ülkeden bahsediyorum.